Selam dostlar, hiç düşündünüz mü filmlerde astronotlar uzayda süzülürken neden yerçekimi yok deniyor? Ama aslında bu tam olarak doğru değil. Hadi gelin bu kafa karışıklığını altmış saniyede çözelim. Aslında uzayda yerçekimi var. Hem de oldukça güçlü. Evrendeki her nesnenin bir kütlesi vardır ve kütlesi olan her şey diğer nesnelere bir çekim kuvveti uygular. Buna kütle çekimi diyoruz. Ayın dünya etrafında, dünyanın da güneş etrafında dönmesinin sebebi tam olarak bu. Peki astronotlar neden havada süzülüyor? Çünkü onlar aslında sürekli olarak dünyanın etrafında düşüyorlar. Uluslararası Uzay İstasyonu o kadar hızlı hareket ediyor ki, dünyaya doğru düşerken aynı zamanda ileri doğru da yol alıyor. Bu iki hareketin birleşimi, istasyonun ve içindeki her şeyin yörüngede kalmasını, yani sürekli bir serbest düşüş halinde olmasını sağlıyor. Tıpkı bir asansörün ipi koptuğunda içinde hissedeceğiniz ağırlıksızlık gibi. Yani uzayda yerçekimi yok değil, sadece onu farklı bir şekilde deneyimliyoruz. Bu tarz bilim dolu içerikler için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.